Ayaz, baban sana ne aldı?
Pamuk şeker.
Aa, biz pamuk şekerciden pamuk şeker aldık çocuklar.
Hadi girelim içeri. Teşekkür ediyorum.
Biz pamuk şeker... Doğu, sana da mı aldı baban? Ayaz, biz şimdi eğlenceye mi gideceğiz? Evet çocuklar, biz şimdi eğlenceye gidiyoruz. Doğu da yiyor bakın pamuk şeker. Doğu'ya da küçük bir tane aldık. Ayaz, gelsene bir. Pamuk şeker güzel mi? Güzel mi annem pamuk şeker? Baksana. Sen bugün kaydıraktan atladın mı? Evet, biz şimdi eğlenceye geldik. Çocukların hepsi eğleniyor.
Gel otur hadi.
Çocukların hepsi eğleniyor. Ayaz bak. Eğleniyorlar. Sen de eğlenecek misin? Sen de eğlenecek misin annem? Pamuk şekerini bitir, sen de git, tamam mı? Hadi bakalım. Sen de onlarla oyunlar oyna, tamam mı anne? Pamuk şekerini bitir hadi. Çocuklar, Ayaz pamuk şekerini bitiriyor. Oyun oynuyor çocuklar. Hadi çocuklara bay bay yap Ayaz.
Bay bay, görüşürüz.
Doğu da geldi ya. Doğu da geldi.
Evet.
Doğu, sen de mi pamuk şeker aldın?
Evet hadi.
Doğu. Sen de mi pamuk şeker yiyorsun? Ay, onunki küçükmüş çocuklar. Doğu büyük olan. O Doğu, o senin değil abinin. Hayır. O senin değil abinin. Hadi bakalım.
Ye oğlum öyle hızlıca ye. Hızlıca ye.
Hadi bakalım çocuklar. Bay bay. Görüşürüz.